Ömer. O Amerika'yı konuyla alakalı Amerika'dan yardım istemek için arayacağım için Balat'tan iki kişiyi verdiler çayın içerisine. Oradaki oyunu başlatan iki kişi var. Balat'ta İncebel sokağın orada. O ikisini verip bütün Türkiye'yi kapattılar büyük bir ihtimalle. Yani şu anda konuşuyorlar kendi aralarında. İşte mahalledekilerle birlikte konuşmaya devam ediyorlar. Aradığım zaman ne olacak, aradıktan sonra ne olacak bilmiyorum. Çünkü İstanbul'da da Yehova şahitleriyle arayıp konuştuktan sonra numaralarını silmiştim Yehova şahitlerinin. Sildikten sonra hepsi birden saldırmaya başladılar. Çar alanının içerisinde. Şimdi aradıktan sonra Amerika'yı nasıl, ne yapacaklar, planları ne bilmiyorum. Ya beyni patlatmaktan başka bir iş yapmıyorlar. Sadece beyin patlatıp çevredeki insanlara zarar veriyorlar. Başka yaptıkları bir iş yok.